Mesnevi, Şemme. İnsanın bir ferdinde bir cemaat-i mükellefin bulunur. Evet, her bir uzuv bir şey için yaratılmıştır. O uzvu o şeyde kullanmakla mükelleftir. Mesela her bir hasse için bir ibadet vardır. Onun hilafında kullanılması dalalettir. Bu konu iki ayrı yönden ele alınabilir. Birisi, her varlık ne için yaratılmışsa o görevi yerine getirmesi onun ibadeti oluyor. Işık vermek güneşin ibadeti olduğu gibi meyve vermek ağacın, kanı temizlemek havanın ibadetidir. Işık vermek güneşin ibadeti olduğu gibi meyve vermek ağacın ibadetidir. Kanı temizlemek havanın ibadetidir. Kanı temizlemek havanın ibadetidir. Güneşin ibadeti ışık vermektir. Ağacın ibadeti meyve vermektir. Havanın ibadeti kanı temizlemektir. İnsanın organları ve duyguları içinde benzer şeyler söylenebilir. Yürümek ayağın, tutmak elin, görmek gözün, hazmetmek midenin ibadetleridir. Yürümek ayağın, tutmak elin, görmek gözün, hazmetmek midenin ibadetleridir. Bu manada her hücre ve her atomun bir görevi vardır ve onu yerine getirmekle ibadetini yapmış olur. Gözün ibadeti görmek, kulağın ibadeti işitmek, aklın ibadeti anlamak, hafızanın ibadeti hıfzetmektir. İnsan tek başına da namaz kılsa İyyâke na'budu, biz ancak sana ibadet ederiz derken çoğul zamirini kimler namına kullandığı şöyle açıklanır. Üç cemaatten söz edilir. Bunlardan birisi de insanda görev yapan bütün hücreler, organlar, duygular, hislerdir. Bunlardan her biri kendi görevini yapmakla Allah'a ibadet eder ve insan İyyâke na'budu demekle bu ibadetlerin tümünü kastetmiş olur. İnsanda görev yapan organlardan bir kısmı insanın iradesine tabiyken bir kısmı da onun iradesi dışında faaliyet gösterirler. İnsan kendi iradesi dahilinde olan işlerde bunları istikamet üzere kullanmakla mükelleftir. Evet, her bir uzuv bir şey için yaratılmıştır. O uzvu o şeyde kullanmakla mükelleftir. Her bir uzuv bir şey için yaratılmıştır. O uzvu o şeyde kullanmakla mükelleftir ifadesi öncelikle insanın iradesi dahilindeki işleri hatıra getiriyor. Örnek olarak görme üzerinde duralım. Görmek gözün ibadetidir ama o gözü helal yahut haram sahalarda dolaştırma iradesi insana verilmiştir. Ve insan bu organını müsbet alanlarda kullandığında iki ibadet bir araya gelmiş olur. Biri gözün görme ibadeti, diğeri o gözle mesela Kur'an okuma ibadeti. İnsan ruh ve bedenden ibaret olduğu için burada hem bedene hem de ruha ait iki örnek veriliyor. Beden için baş, ruh için hayal örnek alınarak insanın bunları meşru sahalarda kullanması gerekir, gerektiği bildirilir. Aksine davranışların ise dalalet olduğu, yani yanlış bir yol, hatalı bir davranış olacağı ders veriliyor. Başın Allah'tan başkasına secde etmesi dalalet olduğu gibi hayalin de gerçek dışı sahalarda yahut haram bölgelerde kullanılması o hissin dalaleti, yani yanlış istikamette yönelmesi demek oluyor. Şairlerin bu gibi batıl hayaller kurmalarıyla hayalin fasık olduğu ifade ediliyor. Başın Allah'tan başkasına secde etmesi dalalet olduğu gibi hayalin de gerçek dışı sahalarda yahut haram bölgelerde kullanılması o hissin dalaleti, yani yanlış istikamete yönelmesi demek oluyor. Şairlerin bu gibi batıl hayaller kurmalarıyla hayalin fasık olduğu ifade ediliyor. Bu iki örnekten hareketle her insanın bütün organlarını ve duygularını Allah'ın razı olduğu sahalarda kullanmakla mükellef olduğu ikaz ediliyor. İnsan bunu başardığı takdirde hem her bir organını ve her bir duygusunu ibadette kullanmış olacak hem de onların hususi ibadetlerinden de ayrıca istifade edecektir. İnsan bunu başardığı takdirde hem her bir organını ve her bir duygusunu ibadette kullanmış olacak hem de onların hususi ibadetlerinden de ayrıca istifade edecektir. Altıncı sözde bu konuda önemli bir müjde veriliyor. Beşinci kar, bütün o aza ve aletlerin ibadeti ve tesbihatı ve o yüksek ücretleri en muhtaç olduğun bir zamanda cennet yemişleri suretinde sana verileceğine ehli zevk ve keşif ve ehli ihtisas ve müşahede ittifak etmişler. Zerre kadar sevap ve günahın tartıldığı o muhteşem hesap gününde vücudumuzda görev yapan alet ve azaların ibadetlerinin de ücretlerini almamız, bunların bize cennet yemişleri şeklinde verilmesi Cenab-ı Hakk'ın çok büyük bir ihsanıdır. Bütün o aza ve aletlerin ibadeti ve tesbihatı, bütün o aza ve ibad- aza ve aletlerin ibadeti ve tesbihatı, bütün o aza ve aletlerin ibadeti ve tesbihatı ve o yüksek ücretleri en muhtaç olduğun bir zamanda, en muhtaç olduğun bir zamanda cennet yemişleri suretinde sana verileceğine ehli zevk, ehli keşif, ehli ihtisas ve müşahede, ehli zevk ve keşif, ehli zevk ve keşif, ehli ihtisas ve müşahede, ehli zevk, ehli zevk ve keşif, ehli ihtisas ve müşahede ittifak etmişler. Yüksek ücretleri, o yüksek ücretleri, bütün o aza ve aletlerin ibadeti, bütün o aza ve aletlerin ibadeti ve tesbihatı ve o yüksek ücretleri en muhtaç olduğun bir zamanda cennet yemişleri suretinde sana verileceğine ehli zevk ve keşif, ehli ihtisas ve müşahede ittifak etmişler. İ'lem eyyühel aziz, insanın bir ferdinde bir cemaati mükellefin bulunur. Evet, her bir uzuv bir şey için yaratılmıştır. O uzvu o şeyde kullanmakla mükelleftir. Mesela her bir hasse için bir ibadet vardır. Onun hilafında kullanılması dalalettir. Mesela baş ile yapılan secde Allah için olursa ibadettir. Gayrısı için dalalettir. Kezalik şu aranın hayalen yaptıkları hayret ve muhabbet secdeleri dalalettir. Kezalik şu aranın hayalen yaptıkları hayret ve muhabbet secdeleri dalalettir. Hayal onun ile fasık olur.